Öksürüğün arttı biraz değil mi Rüzgar? Bir hava makinesi yapalım mı sana? Ama mecburuz buna.
Hayır.
Rüya anneciğim neredesin? Hah, Rüya yardımına ihtiyacım var.
Geldim.
Rüzgar birazcık öksürüyor ama hava makinesini de kabul etmiyor. Ne yapacağız? Nasıl ikna edeceğiz onu? Bir düşün bakalım. Düşün, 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 düşün.
Bence Rüzgar akıllı bir çocuk. Ona güzel bir
Gidip açık açık söyleyelim. Bunu yapmazsak öksürüğün artabilir. Tacın da çok güzelmiş. Arkadaşlar bu arada Rüya'nın tacını beğenenler yorumlara yazsınlar. Gidelim Rüzgar'la konuşalım sonra biz de. Sonra da ikna edersek onu hava makinesini birlikte kuralım. Kuralım ne ya? Çalıştıracağız. Bir kurmalık bir şey yok.
Demiyorum.
Rüzgar ne yapıyorsun koltuğun tepesinde?
Demiyorum.
Ne istemiyorsun?
Hava makinesi yapmak.
Tamam otur, biz de seninle bu konuyu konuşacağız. Rüzgar'cığım eğer hava makinesini şimdi yapmazsak sen çok öksüreceksin. Öksürüğün geçmeyecek.
Hayır.
Ve öksürüğün geçmediği zaman çok öksürdüğünde ne oluyor? Öğürmeye başlıyorsun. Ve de mikroplar vücudunda dolaşmaya devam ediyor.
Yürüme şeyi
<laughs>
örüyorum.
O mikropları düşünerek yaptı bence. Kabul ediyor musun? Mikroplar vücudunda yaşasınlar mı?
Kabul etmiyorum.
Ne yapalım peki?
He? Bu hava makinesini getirin, televizyonu getirin.
Televizyonu da açalım, hava makinesi keyfi yapalım, olur mu?
Evet.
Hava makinesi keyfi.
Hadi bakalım Rüya, gel yardım et bana.
Haydi bıraksın.
Hava makinemiz burada. İzotonik suyumuz burada. Ya sen bunu taşıyabilir misin?
Bununla ilgili bir anımız var bizim.
Ne anımız var?
Babam bir gün gidip böyle hasta olmuşuz biz. Gitmiş böyle ilaçlar almış, bunu almış bize yanında.
Ay, evet, onu nasıl aldığımızı anlatalım arkadaşlar. Biz kışın burun tıkanıklığı çok yaşayan bir aileyiz. Öksürük durumunda da bunun içine koyuyoruz biraz bizi rahatlatsın diye.
Bunu almış babam, bunu almış.
Biz bir saniye tekrar tekrar kullanmaktansa büyük bir tane alalım, uzun süre gitsin bize diye düşündük.
Bundan almış, ihtiyaç ilaçlarımızı almış, bunu almış.
Eczacı dönmüş demiş ki doktor bey tamam değil mi ihtiyaçlarınız, başka bir alışverişiniz yok demiş.
Eczacı.
<laughs> Babanı doktor sanmışlar orada. Biz Rüzgar'ını geciktirmeyelim, ilacını alıyorum ve gidelim.
Dın dın dın.
Ve ilacını da bulduk, hadi gidelim bakalım. Rüzgar bu ne?
Kapı.
Kapı ama ilacı oraya getiremeyiz, kapıyı bozman lazım.
Hayır.
Makineyi anca buraya kurabiliyoruz. Biliyorsun.
Gördüğünüz gibi ürünümüz bu arkadaşlar.
<laughs> Ya Rüya ya. Çıkart bakalım makineyi.
Evet.
Çalıştır anneciğim.
Gördüğünüz gibi ürünümüzü çalıştırıyor.
Ya hadi ya.
Bam!
Basıyor, bas.
Rüzgar bir haberim var sana. Otur. Maskenin ipi yok, bulamadım. Otur, bunu böyle sen tutacaksın. Otur buraya, arkana da yaslan. Oturman lazım anneciğim, hadi. Aç bakalım Rüya ilacımızı. 3, 2, 1. Aç.
Ben açayım.
Niye açılmıyor?
Benim burnuna koysana.
Rüyacığım açar mısın?
Onun yerine ben açayım.
Tamam.
Ben kapıyı aç.
Evet tut bakalım. Bunu böyle tutacaksın. Şöyle açayım ya. Tamam. Derin derin nefes al, tamam mı?
Geliyor değil mi? Sen ne yapıyorsun? Ya sen homini gırtlak keklerden götürüyorsun ama ya. Rüzgar onu orada tutmak zorundasın. Yapacak bir şey yok. Bir 10 dakika böyle kalman gerekiyor. Belki de 15 dakika. Anlaştık mı anneciğim? Rüzgar. Anlaştık mı? Rüzgar. Rüya ilacı almaya başlayınca bir anda beni duymamaya başladı. Rüzgar beni duyuyor musun? Duyuyor musun?
Duyuyorum.
Ya niye beni şakalıyorsun? Korktum gerçekten duymuyorsun diye. Arkadaşlar hava makinemizi bizim doktorumuz önerdi.
Ah!
İhtiyaç doğrultusunda öksürüğünün çok arttığı doğru.
Düşüyordum.
Yapmasaydın o zaman onu. Arttığı dönemlerde kullanabilirsiniz dedi. Rüzgar ağzına değil burnuna tutacaksın. Ben en iyisi babana söyleyeyim bundan bir tane daha alsın. İpsiz kullanmamız çok zor bizim bunu. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada Rüzgar'a geçmiş olsun yazarsanız hepinize çok teşekkür ederiz. Şimdiden ben yorumlara cevap yazacağım bu arada. Şimdiden geçmiş olsun yazanlar için de teşekkür ediyorum. Bugünlük bizden bu kadar. Hoşça kalın.